Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. İkimizin de saçları
Kabus gördüm, çok kötü.
Tamam. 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 Tamam.
Annem! Annem!
Tamam canım. Hadi hadi. Hadi hemşire hanıma yardım et. Hadi güzelim.
Annem! Annem! Annem!
Tamam tamam tamam.
Annem!
Hadi güzelim, hadi yardım et.
Annem!
Sık elimi. Sık elimi. Sık elimi. Tamam. Tamam. Tamam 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 tamam.
Belki bir deniz
Konuşmuyor. Kıpırdamıyor hiç. Duruyor öyle. Dayı, benden istediğin bir şey var mı? Duramam ben dayı. Bir şey yapacağım. Azad fena. Uyuttuk yine. Başka türlü sakinleşmiyor. Dayı. Ezel nerede?
Bırakamıyorum seni.
Ne?
İlk defa gözünün önünde biri öldü. Karakolda kaç saat ifade verdik. İyi misin? Nerelere getirdim seni?
Senin ne suçun var?
Ben şimdi içeri gireceğim. Bambaşka biri olarak gireceğim. Olmak zorundayım. Dayım için. İçeride ne yapacağını bilmeyen Ali abim için. Azat için. Selma Hanım için.
Tamam.
Bir sürü ağır şey söyledim, yine de kaldın. Kurşunların ortasında kaldım bir de üstüne. Şimdi gideceğim. Ne yapayım söyle, bir şey yapayım senin için.
Ezel, git. Şimdi her zamankinden daha çok yanındayım ben senin. Asıl ben seni düşüneceğim artık. Git. İçeriden birini yolla. Beni eve bıraksınlar. Ben orada beklerim seni. Seninleyim. Asıl şimdi seninleyim.
Yeter! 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 Abi, yeter! Abi Allah aşkına koş. Durmuyor Ali. Dayı desen ağzını bıçak açmıyor. Azad'ı zor uyuttuk. Ben ne yapacağım?
Tamam tabii. Azad'ın yanına gir, uyanırsa bize haber ver.
Yeter! Yeter!
Ali abi, Ali abi, Ali abi, Ali abi! Karın annesini kaybetti.
Ya ben şimdi ne diye?
Bırakacaksın şimdi bir kenara, yok senden. Sinirlenmek, ortalığı dağıtmak yok. Bu insanlar en sevdiklerini kaybettiler bu gece. O ne demek şimdi bir hatırla. Bir sakin ol, hatırla. Hatırla. Sakin ol. Sakin ol.
Ben herkesle ilgileneceğim. Her şeyi halledeceğim. Sen de bana yardım edeceksin. Karın için. Tamam mı? Adamlar dışarıyı kollayacaklar. Kimse dışarıya çıkmayacak. Sen Azad'a bakacaksın. Ben dayıyla ilgilenirim. Bu geceyi atlatacağız. Yarın olacak. Sonra... Evet Ali abi. Sonra senle ben beraber çıkacağız yola. Tamam mıdır? Ben geldim dayı. Oğlun geldi. Ben iyi edeceğim seni.
Ezel.